Öncelikle belirtmeliyim. Amacım kimseyi gücendirmek değil. Hayatın her alanında anlayışlar değişince insani ilişkiler de farklılaştı elbette. Eskiyle bugünü hiçbir manada karşılaştıramam. Eksik olur, yanlış olur. Sadece o güzel yıllar için ey gidi günler diyebilirim. Yani amacım mazide kalan o eski günlerin manevi hazzıyla biz bu günleri de gördük diyebilmek. Bir anlamda özlem. O yıllar her derdin çaresinin Ankara'da olduğu dönemlerdi. Memlekette şimdiki gibi hastaneler ve tıbbi imkanlar yoktu o zamanlarda. Hastasın ya da hastan var. Ankara'ya sevk etmişler. Koskoca şehir. Kimi tanır, kimi bulursun. Ne hastane kapısını bilir, ne doktor tanırsın. Torpilin yoksa eğer hastalıktan önce sürünmekten ölürsün. O yıllarda İlyas Kılıç, Hızır gibi yetişirdi insanların imdadına. Rahmetli İlyas abinin evi Tandoğan'da. Eski garajlardan yürüme mesafesinde. Gelmişsen Ankara'ya, hastayı yürütür mü İlyas abi? Belki taksi paraları yoktur hemşerilerimin cebinde diye düşünür. Hadi Sinan, al da eve getir der. Oğlu Sinan abi, genç o yıllarda. Kendi işi olsa bile babasının direktifini ikiletmeden yerine getirir. Hemşerilerine annesinin hazırladığı sofraya yetiştirdi. Bazı sabahlar o evin önündeki kalabalıkları bugün bazı parti liderleri rüyasında görür. İlyas abi böyle büyük yürekli bir insandı. Ama onun arkasında dağ gibi duran bir kadın vardı. Elleri öpülecek, hakkı teslim edilecek bir kadın. Kimsin, nesin, hangi partilisin gibi soruların asla sorulmadığı o evin kapılarını açan Leman teyzeden söz ediyorum. Bir gün olsun yoruldum demeden, yeter diye isyan etmeden garip kurabaya, fakir fukaraya Allah rızasıyla hizmet eden bir kadından. Bugün kim yapabilir bunları? Kim? Onun için İlyas abiye baba, Leman teyzeye ana diyordu bu insanlar. Leman teyze o yüzden hizmet ettiği binlerce Samsunlu'nun da anasıydı. Anne acısının ne demek olduğunu iyi bilirim. Yıllar geçse de o acı insanın içinde büyür de büyür. Bazen bir volkan gibi patlamak ve yalnızlığı haykırmak ister, gizli gizli ağlarsın. Dedim ya, anne acısını bilirim. Ancak takdir ilahi karşısında dua etmekten başka yapacak bir şey yok. Bugün son yolculuğuna uğurlayacağımız Leman teyzeye Allah'tan rahmet diliyor, evlatları, torunları, yakınları ve onun helal sofralarında yediği ekmeği hiçbir zaman unutmayan binlerce Samsunluya başsağlığı diliyorum.